Bildiğiniz üzere Mart ayının ilk haftası Yeşilay Haftası olarak kutlanıyor. Biz de bağımlılıklara ve bağımlılara karşı yürütülen toplumsal farkındalık hareketi için katkıda bulunmak istedik. Bağımlılık için merak edilen altı soruyu bir araya getirdik. Umarız sizlere yardımı dokunur. Bu soruların dışında merak ettiklerinizi yorum olarak paylaşmayı da unutmayın. Bağımlı olduğumu nasıl anlarım? Bağımlılık, kimyasal bir maddeye karşı olan fiziksel bir bağımlılıktır. Bağımlı olan pek çok kişi bunu kabul etmez. Sürekli inkar durumunda olur. İçinde olduğu durumu değersizleştirmeye çalışır ve istediğim an bırakırım savunmasını sık sık kullanır. Ancak maddeyi kullanmayı bıraktığında hoş olmayan semptomlar görünmeye başlar. Bağımlılık nasıl başlar? İnsanlar genellikle bağımlılık yapan bir madde kullanmaya başlarlar çünkü başlangıçta onlara zevk verir. Bağımlılık geliştikçe zevk genellikle gider. Daha fazla miktarda ve daha sık kullanımlar oluşur. Kimler bağımlı olur? Bağımlılığın güçlü bir kalıtsal bileşeni vardır. Örneğin, alkollü biyolojik ebeveynlerinden ayrı olarak yetiştirilen çocukların genel nüfustan dört kat daha fazla alkolik olma riski vardır. Fiziksel ve cinsel istismar veya dezavantajlı sosyal statü gibi çevresel faktörler bağımlılıkta önemli bir rol oynamaktadır. Tabi risk sadece böyle kişileri etkilemez. Yaşamın her kesiminden insanlar bağımlılığa karşı savunmasızdır. Ayrıca farklı insanların bağımlı olmak için farklı duyarlılıkları da vardır. Baktığımız zaman neden bir kişi her gün bir iki içki içip alkole bağımlı olamıyor da bir diğeri bağımlı hale geliyor diye düşündüğümüz olabilir. İşte bu sonuç bağımlılığın çok değişken sebepleri olduğunu sonucunu ortaya çıkartır. Bağımlılık belirtileri nedir? En yaygın bağımlılıklar alkol, tütün, diğer yasal ve yasa dışı uyuşturucular ve ruh halini değiştiren diğer maddelerin kullanımını içerir. Bu maddelerin kullanımı kullanıcıya fiziksel ve psikolojik olarak zarar verir. Bu noktada kişilik değişimi ve antisosyal davranışlar gibi belirtiler başı çekiyor. Bir kişi bağımlı olduğu maddeyi elde etmek için paraya ihtiyaç duyduğunda hiç yapmaz denilen şeyleri yapıp kişiyi suç işlemeye itebiliyor. Kişilerde görülen suç işleme eğilimi de başlıca belirtiler arasında diyebiliriz. Ayrıca depresyon da madde bağımlılığı yapan kişilerde alışılmadık derecede yaygındır. Buna zihinsel anlama güçlükleri de eşlik eder.
Tedavi için ne yapmam lazım? Kim bana yardım eder? İster alkol, ister sigara, ister uyuşturucu madde olsun, hepsinin tedavisi mümkün. Siz tedavi olmak ve sağlığınıza kavuşmak isterseniz devletimiz her türlü yardımı sağlıyor. Üstelik yardım Türkiye'nin dört bir yanından ulaşılır şekilde. Yeşilay Danışmanlık Merkezi, yedam, alkol ve madde bağımlılarına, aile ve yakınlarına ücretsiz psikolojik ve sosyal hizmet desteği veriyor. Yeter ki isteyin ve sağlıklı bir hayat için bir adım atın. Sağlıkla kalın.